Merhabalar, e, Armutçuk Pazar yerindeyiz. beş artı bir dubleks olan dairemizdeyiz. Şöyle mutfakla başlayabiliriz. Böyle bir kapalı mutfağımız mevcut. E, ilk katında bir adet ufak odamız var. Yan tarafta böyle büyük bir salonumuz var. Bir adet balkon tekrar. Böyle geçiyoruz. Burada ufak bir lavabomuz var. Yine bu katta bir odamız mevcut. Tekrar bir balkon burada da mevcut. Üst kata doğru ilerliyoruz. Üst katta da yine üç tane odamız var. Bir banyomuz hemen böyle bu tarafta. Yanda yine ufak bir odamız var. Aynı zamanda balkonumuz mevcut.
Maşallah her odada balkon var.
Her odada balkon var.
<laughs>
Yani beş artı bir artı beşte balkon, bir de teras mevcut. Şöyle bakarsak pazar yerinin hemen yakınındayız. Armutçuk pazar yeri.
Güzel konum.
Konum olarak çok güzel. Böyle buyurun. Burada da bir ufak odamız mevcut. Ve terasımız. Burada da böyle büyük bir terasımız var. Deniz manzaramız da var. Buradan da Armutçuk sahili görebiliyoruz. Teşekkürler.